Evet. Ne yaptınız?
Beni en çok sen güldürüyorsun Uğur.
Gayet güzel gidiyor.
Ne yapmaya çalıştın o çiçeği?
Çiçek acaba hani olabilir mi diye düşündüm.
Sen onun kime geldiğini bilmiyor musun?
Abdurrahim'den. Bilmiyorum. Kime geldi?
Ben bilmiyorum. Sana verdiler çiçeği Uğur.
Ben de bilmiyorum. Yok, bana verdiler. Bu birine geldi locadan dediler. Söyleyeceğiz sana dediler. Sen yürü biz sana söyleriz dediler. Henüz bilmiyorum, size olabilir mi acaba?
Yok bize değil. Biz onları çoktan geçtik.
Onları açtık diyorsunuz.
Biz onları açtık.
Nereye geldiniz siz?
Biz evliliğe geldik.
Hangi? Evliliğe geldiniz.
Evet.
Tarih mi verilecek şimdi?
Tarihe var ama.
Şimdi tarih daha belli değil de yavaş yavaş ev kurmaya başladık artık.
Ev kurmaya başladınız.
Evet.
Aman ne güzel.
Ama aramızda ufak tefek sorunlar da var. Biraz çok kıskanç kendisi.
Ev kurarken olur.
Kıskançlık.
Oh be, şapkayı çıkardı kafandan daha güzel.
Tencere şu renk olsun, şu bu renk olsun.
Evet, çıkarttım.
Evet. Nasıl gidiyor, her şey yolunda? Evinizi kurmaya başladınız.
Her şey yolunda, her şey güzel. Biraz ufak tefek sorunlar var aramızda.
Kıskançlık var. Birlikte.
Mesela.
Kıskançlık var.
Çok kıskanç.
Ama atlatmaya çalışıyoruz.
Bu da benim işime zarar veriyor.
Evet.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Senin işine.
Aha.
Evet.
Nasıl yani işine zarar veriyor?
Şimdi ben esnafım, ben ticaretle uğraşıyorum
Ya
Esnafsın.
sonuçta. Benim müşterim %90'ı bayan. Kendisi biliyor zaten.
Müşterinin %90'ı bayan.
Evet.
hı hı.
Bu da geçen telefon rehberime girmiş. Hepsini silmiş.
Hepsini.
Müşterilerini silmiş telefon rehberini.
Hepsini silmiş.
Aa.
Özellikle bayanları silmiş.
Aa.
Abdurrahim sen ne iş yapıyordun anneciğim?
Efendim?
Ne iş yapıyordun?
Benim telefon dükkanım var. Bir de aile danışmanı şirketim var benim.
Tuğçe.
Efendim?
Niye bu kadar kıskançlık yaptı çocuğun müşterilerin isimlerini silmişsin?
Evet öyle yaptık ama konuştuk. Kıskançlık şu an yok zaten.
Aştınız mı o kıskançlığı? Abdurrahim pek aşmış gibi durmuyor.
Aşacağım. O aşmamış olabilir ama ben
Çok sıkıntıda şu an.
Ya sıkıntıdayım şu anda, hiçbir tane müşterilerime onun yüzüne ulaşamıyorum.
Ben anlarım onu.
Sevgili müşteriler,
onlar sana ulaşsın.
Evet.
telefonlarınız silinmiştir.
Evet.
Lütfen hepiniz mesaj atın telefonlarınızı tekrar geri. Silinmiş çünkü.
Ne oldu Seda? Bir şey mi diyeceğim?
De Seda abla sana mı talip gelmişti diye. Ben de evet dedim, olmadı, olumsuz kararımız dedim. Onlara da mutluluklar diliyorum gerçekten. İnşallah mutlu olurlar.
Teşekkür ederiz.
Bu şekilde.
Sen yapmış mıydın böyle, kıskanmış mıydın müşterilerinden Abdurrahim'i?
Ya zaten bana işini söylemişti Abdurrahim. Böyle böyle işte çalışıyorum diye. İstersen sen de gelebilirsin benimle gittiğim yerlere, gezdiğim yerlere diye. Ben kıskanmamıştım. Ben kıskansam da yani ben belli etmem zaten.
Tuğçe bütün müşterilerin isimlerini silmiş, numaraları silmiş. İyi oldu sana Abdurrahim dedin mi içinden?
Allah büyük.
Al sana iyi oldu diyor mesela şimdi.
Tekdirle ıslanmayan.
Yedi oturuyor şimdi.
Şimdi şöyle bir şey diyeyim. Yani buradaki...
Kendisi kıskanç değilim diyorum ama kendisi kıskanç. Doğrular konuşmuyor burada.
Kıskanç değilim diyorsun ama
Evet.
Kıskancım. Evet ben çok kıskancım ama gerçekten canımı böyle çok değerimi bilen insanı kıskanırım.
kıskançmışım bak.
Yani değerimi bilmeyen insan benim umurumda olmaz.
Tabii.
Çiçekler de bana geldi galiba. Uğur abi oradan göz kaş işareti yapıyor.
Doğrudur.
Hayırdır abi?
Bir önce bir şeye otururken durmadan bana bakıyor ve gülüyor. Bakışlarını bir anlam veremedim ben. Hala gönlüm var, onu anlamadım.
Yeter bu kadar ağladım. Bundan sonra da güleceğim artık.
Hı hı.
Tam da niye Abdurrahim'e bakarak gülüyorsun ben onu anlamadım yani.
İnşallah.
Ben Musa'ya bakıp da gülüyorum. He abla.
Tamam ona bak gül, başkasına bak gül, Abdurrahim'e bakamazsın sen.
Tamam yanlış anlaşılma olmuş. Kusura bakmayın Abdurrahim Bey, Tuğçe Hanım.
Doğrudur.
Yani burada ayrılmak şey bekliyorsunuz ama yanılıyorsunuz.
Niye ayrılacaksınız bebeğim?
Çok beklersin diyorsun.
Evet.
Evet çok beklersiniz.
Mutlusunuz, huzurlusunuz. Eğer burada gerçekten bir yuva kuruluyorsa onu bozmak değil, ileriye götürmektir.
İnşallah çünkü benim kulağıma öyle şeyler gelmiyor.
Bozmayacaksın yani.
Sen dün peki niye Maka'ya ne dedin artık konuş diye? Niye eski kişileri ortaya katıyorsunuz?
Ben kimseyi ortaya katmıyorum. Bak Tuğçe ben susuyorum.
Ben çok iyi biliyorum Seda.
Ben susuyorum.
Şurada yani geçmişimiz istersen araştır.
Heh. Kimse kimsenin geçmişini ilgilenmiyor. Geçmiş bitmiş.
O zaman sen de benim de o şahıs geçmişte kaldı.
Buraya gelen bak. Buraya gelen ne olursa olsun bak. Buraya gelen ne olursa olsun buraya geliyor ya. Kendine yeni tertemiz bir sayfa açar güzelim.
Evet açıyor.
Geçmişi karıştırmaz, tamam mı?
Peki
Ben maka nerede maka da konuşsun Seda'la. Ben hiçbir şey demedim.
Maka'ya dün söylüyorsun. Halil'i ortaya at.
Maka, dur Seda. Maka ne oldu annem?
Şimdi şöyle bir şey var. Ben halle çıktığım zaman da Tuğçe'den, diğer arkadaşlardan tepki aldım. Seda'dan da aynı şekilde sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Ha.
Tuğçe de aynı yaptığın zaman da ben Tuğçe'yle biraz kızdım ve söyledim zaten.
Evet.
Bana kızdığın zaman da neden kendine böyle bir şey yaptı? Ben buna burada söyleyecektim ama artık iş olumlu. İş yer içinde girmek de istemiyorum hiçbir şekilde.
En güzelini yapıyorsun.
Allah mutlu etsin.
Evet biz de onu diyoruz.
Ben bir şey demiyorum. Bizim aramız zaten bozmadı.
Mutluluklar diliyoruz Seda abla.
Zamanında Maka'nın çıktığı zamanlar o da arkadaşı yok. Herkes buraya evlenmeye geldi. Ben Abdurrahim'i kabul edince mi bu problem oldu?
Tamam tatlım kimse bir şey demiyor ki, mutlu mesut olun diyoruz. Kimse kimse...
Hayır ben yani villada kalmıyorum. Ayrıldım aranızdan ama hala benim villada adım geçiyor. Benim hepsi kulağıma geliyor.
Tamam acaba hayır hiçbir şey. Villada dedikodu mu topluyorlar?
Evet, konuştuk kişilere dikkat etsen.
Ben hiçbir zaman söylediğim lafın da her zaman arkasındayım Tuğçe. Ben Maka'dan da zaten özür diledim Seda abla. Biz gerçekten o haliyle çıktığı zaman biz hepimiz cephe aldık. Yani resmen kızla konuşmamaya başladık. Ben de burada onu görünce ben şaşırdım ama mutluluklar diliyorum. Konunun da kapanmasını istiyorum.
Ha, mevzu böyle
Bitti zaten.
Mevzu bu.
geçmiş yani.
Ha, bitti abla.
Yani eski kişileri artık araya katmayalım. Ben Halil'i sevmiş olabilirim. Bir şeyler yaptım evet. Ama hepsi geçmişte kaldı. Şu an benim hayatımda Abdurrahim var.
Hayatım mutluluklar diliyoruz.
Ve Abdurrahim'i ben seviyorum.
Konuyu uzatma Tuğçe. Konuyu uzatma. Ben susuyorsam
Konuyu uzatırım. Sen benim villada adımı ağzına alamazsın. Sen benim adımı ağzına alamazsın.
tek ben almıyorum, tamam mı? Tek ben almıyorum.
Kimse alamaz benim adını ağzıma.
Tamam o zaman ortaya konuş, bana konuşma.
Ben villada kalmıyorum. Aranızda değilim.
Tamam o zaman ortaya konuşacaksın, bana
Şimdi
Hayır gönlün mü var?
konuşmayacaksın.
Neyin var?
Seda,
Tek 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 tek.
Anlamış değilim ben senin.
hayır.
Bekle tek tek.
Ne sen girme. Ne var senin işinde bu konu? Ben o konuyla ilgili bir şey söyleyecek Eline giriyorsun zaten bozuyorsun.
Hiç. Sen de girme lütfen. Bu konu alakan yoksa konuşma.
Hayır, ben çiçekler kime gelmiş onu soracaktım sadece.
Allah Allah ya.
Masumane bir şeydi.
Sorma ya.
Bekle, bekle.
Şimdi çiçeğin sırası değil.
Sakin. Sakin.
Bitti gitti. Mutluluklar diliyorum.
Evet.
Konuyu uzatma.
Bitti gittiyse eline mikrofon alıp da konuşmak için çabalama, tamam mı karşımda benim?
Ben ne çabalayacağım Tuğçe?
Çabalıyorsun şu an.
Hayır, ben hiçbir şey yapmıyorum.
Çiçekleri bahane ederek bana yorum yapamazsın sen ya. Kimsin sen?
Tuğçe mutluluklar diliyorum. Bitti. Konu bitti, uzatma.
Allah Allah.
Evet. Mutluluklar diliyor herkes Tuğçe. Üzülme.
Şimdi Tuğçe senin Seda'dan daha önemli bir meselen var ki kıskançlık var.
Evet, kıskançlık var. Ben onu Abdurrahim'le.
Abdurrahim bundan dertli.
Evet, dertli. Onunla konuştuk biz yani. Ben kıskançlığımı yeneceğim çünkü Abdurrahim'i gerçekten kaybetmek istemiyorum. Mükemmel bir...
Öyle de demeyelim.
Yani dört dörtlük biri.
Öyle de demeyelim.
Öyle deme.
Evet, ayıp oluyor.
Dört dörtlük biri.
Evet.
Neyse ben düzeltiyorum, siz şey yapmayın.
O yüzden
Öyle de demeyelim. Abdurrahim de iyi, sen de iyi bir kızsın.
ben Abdurrahim için kıskançlığımı yeneceğim. Evet.
İnşallah nikah masasında görürüz sizi yavrum.
Çok yakın zamanda göreceksiniz.
İnşallah.
Yani olumsuz diye bekliyorlardı kararımızı.
Hadi bakalım.
Geleceğimizi söylemiştik. Yani o kıskananlar, olumsuz cevap alanlar daha çok bekler.
Şu kıskançlığını yensen, çocuğu rahatlat.
Ben yeneceğim. Ben Abdurrahim için yeneceğim.
İnşallah yeneceksin abla.
Peki.
Yani.
Abdurrahim senin pek ümidin yok gibi.
Ya dedim ya, şimdi her şey olumlu, her şey güzel. İyi gidiyor.
Evet, mükemmel gidiyor.
Ailesi de gerçekten mükemmel bir insan. Ben ailesine gittim, gördüm, misafir ettiler. Buradan onların ellerinden öpüyorum.
Evet.
Ama kendisi bilmiyorum, ilk başta her şey çok iyi, güzeldi.
Zaten güzel.
İyiydi, güzeldi.
Aşık oldukça kıskanmaya başladı.
Sonradan işte bu kıskançlık ister istemez benim işime çok aşırı ve zarar veriyor.
Biz ikimiz de yengeç burcuyuz. Onda da sahiplenme var, bende de var. Onda da kıskançlık var, bende de.
Oo.
Fedakarlık yapan taraf ben olacağım büyük ihtimal. Yaparım da. Göreceğiz zaten zamanla.
Peki çocuklar,
Tek sorunumuz bu.
Hayırlısı olsun.
hakkınızda hayırlısı.
Bekliyoruz nikah tarihinizi inşallah.
Tuğçe biraz daha dikkat et çocuğum.
İnşallah. Aynen.
Tamam mı?
Dikkat edeceğim.
Kıskançlık yapma. Hadi bakalım, hayırlısı.
Tamam.
Hadi. Evet.